Bu mektubu sana göndermeyeceğimi bile bile yazıyorum. Sana uzak bir kalbin, aşka çok ücra bir köşesinden kanıyorum bunlar. Bunca zamandır nasıl umurumda olmadan sevdiysem seni, haberin olmadan da sevmeye devam ediyorum. Ama bundan da kurtulacağım zamanla. Unutma. Ne dönmeni istiyorum şimdi, ne de seni unutabilirim. Hiç beklemediğim bir anda gittiğinden bu kadar parçalandım belki de. Aslana bakarsan, sensiz kalmayı aklımın ucundan bile geçirmedim hiçbir zaman. Benim dualarımın hiçbirinde yokluğuna alışmak diye bir şey yoktu. Çok yıprattı beni bu son veda. Giderken ayaklarının altında ezilen toprak değil, yüreğimdi sanki. Eziliyip ufalan taşlar değildi, kırılan kalbimdi. Uygun adım gittiğin yol değildi, koşar adım tükettiğin ömrümdü. Gırtlama dolanırken ayakların kal, kal diyemedim, denmiyordu çünkü. sana söylemek istediğim içime atıp biriktirdiğim beni üzen yıpratan beni böylesi eli kolu çaresiz bırakan her şeyi sustum. Öfkeyle sustum. Çaresizlikle, sevgiyle sustum sana. Her susuşum ayrı bir Çığlıktı ama sen hiçbirini duymak istemeyecek kadar sağırdın bana. Sana güzel günlerden mutlu hayallerden bahsetmişliğim de var. Sen onları da hiçbir zaman anlamadın. Belki de, belki de gidişini yediremediğimden seviyorum seni. Ya da içimde verdiğim hiçbir kayıp senin kadar güzel değildi. Şimdi bir kere sarılsam her şeyin düzeleceğini, bir kere öpsem hepsinin geçeceğini biliyordum. Sen ne zaman benim bildiğim, hissettiğim, istediğim bir şeyi önemsedin ki? Neyse, neyse. Gittin ve bitti. Unutacaksın belki de beni. Ama ne mümkün unutmam seni. Ben senin hayatında ufak bir sıyrık oldum. Sen, sen, ben can kesiyim.